Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber takipçilerimi arayacağız. O zaman başlayalım.
Şimdi ilk başlayacağımız Türkiye mi olsun, yurt dışı mı olsun?
İlk o, o yurt dışındaki olan kız olsun.
Tamam. İs, ismi neydi?
Sonra direkt
İsmini hatırlamıyorum.
ben de hatırlıyorum.
İsmini hatırlamıyorum ama arayalım.
Bir arayalım. Hoparlörü aç.
Çalıyor.
Biraz telefonu yaklaştır.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Gamze.
Biliyorum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
Biz de iyiyiz. Bir, sen numaranı yazmışsın, bir dedik arayalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
İsmin neydi?
Rica ederim.
Elif.
Elif. Memnun olduk Elif.
Evet. Ben de.
Yaş kaç Elif?
on iki.
Hmm, iyi kardeşim. Güzel. Öyle bir arayalım dedik. Ee, tek tek arayacağız. İlk başta seni aramak istedik.
Neyse, bir şey diyor musun?
Ee, şey diyeceğim. Umarım ünlü olursunuz.
Umarım.
Onu. Umarım.
Tamam Elif. Kendine iyi bak kardeşim. Hadi iyi geceler mi? İyi akşamlar mı bilmiyorum orada.
İyi geceler.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Utandım ya, utandım.
Öbürünü arayalım. Atlanır.
Buradan niye arıyorsun? Normalden ar.
Ya buradan arayalım.
Tam hoparlörü aç. Biraz da yakınlaştır. Bizim duyduğumuz gibi onlar duymuyor.
İnternet, internet, internet açıktır zaten muhakkak.
Evet. Açmıyor.
Şansına.
Normalden arayalım dedim ben sana. Böyle garip oluyor.
Buradan açma.
Böyle garip oluyor.
Ne alaka? Merhaba. <laughs> Telefonu suratımıza kapattı.
Ben sana dedim ben.
Telefonu suratımıza kapattı.
Keşke ben konuşsaydım.
Şan.
Farklı birini mi arıyorum?
Evet. Onu bir daha aramam. Engelleyeceğim onu. Onu engelleyeceğim.
Merhaba.
Merhaba. Oh, oh, oğlum sen Gamze değil misin?
<laughs> Evet.
Evet.
Oğlum, oğlum, pardon.
Sakin, küfürsüz, argosuz konuşalım kardeşim. Şu an canlı video, canlı değil pardon, özür dilerim. Video çekiyoruz.
Ay, ağzımdan kaçtı abi, pardon.
Tamam. İsm, ismin neydi?
Heyecanlandım. Efendim?
İsmin neydi?
Nazlı.
Nazlı.
Memnun olduk.
Memnun olduk Nazlı. İyi, güzel.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Bir şey diyor musun?
Yok demiyorum.
Kendine iyi bak Nazlı.
Siz de kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sağ olun.
Görüşürüz. Şu kızı tekrar arayıp sen sesinden korktum.
Ne yaptım? Ne yaptım? Sanki sesimde ne vardı? Sen kimsin yazmış?
Abi. Abi işte sana ne dedim ben?
<laughs> Sen kimsin yazmış?
Korktum.
Kork.
Dur ben açarım. Bak internet kapalı. Dur normalden arayayım. Dur. N- numarayı kopyalayayım. Na- nasıl kopyalanıyor?
seksen dokuz seksen dokuz seksen yedi.
Abi.
seksen dokuz seksen yedi.
Günaydın geçiren. Şu an kimsenin haberi olmadığı için az kişi arıyoruz. Şöyle.
üç kişi yeterli zaten. Öyle çok uzun bir videoda beş dakika olmuş zaten. O bile yeterli.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden.
Yazık kıza ya.
Dur. Biz... Ben Gamze'ydim. Hatta dur senin fotoğrafını çekeyim.
Bence çekme.
Çekeyim.
Çek. <laughs>
Hayır.
Yüzümü karala bari. Direkt atıyorum ya. Direkt atıyorsun.
Şansını kaybettin.
<laughs> Devam ediyoruz. Şimdi arıyoruz.
Ya.
Alo.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Gamze.
Sizinle tanışmak çok istiyordum.
Ne?
Sizinle tanışmak çok istiyordum.
Ne güzel. Yazdın numaranı, biz de arayalım dedik.
Tamam.
Şu an videodayız.
Ay, harbi mi? Gerçekten çok mutlu oldum.
Evet, ne güzel. İsmin neydi bu arada?
Elif.
Hmm, ne güzel. Ben de Gamze zaten biliyorsun ama yine de söyleyeyim dedim.
Tamam.
Videoyu demek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlara selam. Gamze'yi e, abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam.
Videomuz buraya kadardı.
Bu kadardı.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.